Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz sahabilerden birine diyor ki sana cennetlik bir kadın göstereyim mi diyor. Efendimiz değil bak, Abdullah İbni Abbas. Ben hadisi hızlı geçiyorum, vakitten kazanalım şimdi. O da diyor ki tabii göster ya, merak ediyor. İnsan cennetlik birini görmek istemez mi? Tabii göster diyor. Hazreti İbni Abbas işaret ediyor böyle. Şu Arap kadın yok mu? Zenci zenci. Aa, o kadın cennetliktir diyor. Onu anlatıyor. Şimdi neden cennetlikmiş? Bu kadın Resulullah Aleyhisselam'ın sağlığında. Bu kadın Resulullah Aleyhisselam'ın sağlığında gelmiş demiş ki ona, ya Resulallah ben Sara hastasıyım. Sara hastalığını biliyorsunuz değil mi? Böyle bir kriz geliyor bir anda. Şuurunu kaybediyor, düşüyor, bir kriz geçiriyor, bir titreme. Herhalde bu boyut boyut değişiyor. Kadın diyor ki ben Sara hastasıyım. Ve diyor ben bu kriz anı bana geldiğinde yere düşüyorum. İşte bir o kriz anında benim avret yerlerim açılıyor diyor. Eteği açılıyor belki, kolu açılıyor, belki başı açılıyor. Bana dua et ya Resulallah diyor. İnceliği anlayabildiniz mi kadının derdini? Avret yeri açılıyor diye derdi var. Hastalığı ikinci planda. Nereden biliyorum? Bak ne diyor. Resulullah Aleyhisselam diyor ki İn şi'ti sabarti ve lekil cennet. Eğer ki sen sabredersen bu hastalığa sabredersen sana cennet var diyor. Eğer ki diyor istiyorsan dua edeyim, Allah sana şifa versin. Tercihini sen yap diyor. Eğer bu hastalığa sabredersen sana cennet var. Yok istiyorsan dua edeyim, bu hastalığı Allah senden alsın. Kadın da diyor ki ben buna sabrederim. Madem cennet var karşılığında ben buna sabrederim ama diyor ya Resulallah o zaman diyor bana dua et. Ben bu hastalığın krizini yaşarken avret yerlerim açılmasın diyor. Kadının derdini gördünüz mü? Keşke kadınlar da burada olsaydı da dinleseylerdi bunu. Sara hastalığı zor bir hastalık. Yaşayan bilir. Ben birkaç kişiyi gördüm. Soğan koklatıyorlar, bir sürü yazık. Hatta şu kadar söyleyeyim. Ben tanımıyorum, bir ailemden biri tanıyor. Köşede karşılaştılar. Ben o zaman daha ufağım böyle, ortaokul çağlarım. Çok zengin olmuş adam. Otelleri varmış, galerileri varmış falan filan. Sohbet ederken dedi ki ne olacak dedi, param pulun olsa ne olacak? Benim dedi bir oğlum var, Sara hastası.
Yere düşüyor, kriz geçiriyor ve ben bir şey yapamıyorum. Tedavisi yok. Yani çeşitli belki tetiklemeleri azaltıyorlar, durduruyorlar. Bilmiyoruz, şifa Allah'tan. Diyor ki bu kadar malım var, ben böyle karşıdan o krizin bitmesini seyrediyorum diyor. Deseler ki diyor bütün malını ver şifa bulsun, vereceğim ama yok diyor. Görüyor musun derdi? Öyle bir hastalık. Bunu bir baba söylüyor. Ve bu kadın bu hastalığın içindeyken derdi diyor ki ya Resulallah avret yerlerim açılıyor. Bari bunun için bana dua et. Şimdi bugün başı açık gezen hanımlar bunu bir duysun. Tesettürüne dikkat etmeyen kadınlar bunu bir duysun. Makyajla sokağa çıkan kadınlar bunu bir duysun. Daracık pantolonla sokağa çıkan kadınlar bunu bir duysun. Süslene püslene tesettürü üstünden çıkarsa hiç bu kadar çekici olmayacak. O yaptıklarıyla daha çekici olan kadınlar bunu bir duysun. Yeni moda çıkmış, ben ablamdan duydum. Başörtüsünü şöyle biraz kaldırıyor, şuradan bir tutam saç göstersin diye. İran modeli. İranlılar öyle. Şialar yani. Şimdi bizim Müslümanlara da bulaştı. Onlar bu hadisi bir duysun. Kadın özel yaratılmış bir varlık. Fiziken de öyle, ruhen de öyle. Narin yaratılmış, müstesna yaratılmış bir varlık. Allah kadını güzel yarattığı için örttü. Her tarafını örttü. Bunun ölçüsü belli. Her tarafını örttü kadının. Avrat diyorlar Anadolu'da hanımlar değil mi? Avrat, avradım. Hani atasözü var, at avrat silah bir de, diyorlar ya ere yakışan. Avrat ne demek? Avret demek. Tamamı avret olduğu için Anadolu'da kadına avrat denmiş. Sebebi bu, manası bu. Bu kadın bu hastalığı düşünmüyor da ya diyor, dikkat, ya Resulallah dua et de ben hastalandığımda kriz geçirirken bacağım açılmasın, kolum açılmasın. Allah kadınlarımıza böyle tesettür şuuru versin. Tesettürün ölçüsü belli. Bir, içini göstermeyecek kadar kalın bir kumaş. Şimdi bir gömlek giyiyorlar, kolu belli oluyor, atleti belli oluyor. Olmaz. İçini göstermeyecek kadar kalın bir kumaş, ölçülerini belli etmeyecek kadar da bol bir elbise olacak. Bu birinci ölçü. Farz olan bu. Daha güzeli içindeki zayıf mı, şişman mı, yaşlı mı, genç mi belli olmayacak gibi örtünecek. Çünkü Allah kadını özel yarattı.